İsmi Ayşe Tokyaz. Işık Üniversitesi Hemşirelik Bölümü son sınıf öğrencisiydi. Bir süre önce eski polis memuru C K ile ilişki yaşamaya başladı. Cesedi on üç Temmuz'da yol kenarında bir valiz içerisinde bulundu. Kıyafetleri çıkarılmıştı. Olayla ilgili olarak C K ile birlikte yedi kişi gözaltına alındı. İkiz kardeşi Esra, Ayşe'nin sevgilisinden şiddet gördüğünü düşündüğünü söyledi.
Zorla yanında tutuyordu. Ben kardeşimin yanına gittim. Küçükçekmece'deki eve. Kardeşimin yüzü gözü mosmordu. Ayşe benimle birlikte gel. E, gidelim, seni tehdit mi ediyor dedim. O da evet beni tehdit ediyor, siz gidin. E, hepinizi korumak için ben buradayım dedi.
Kardeşine telefonla ulaşamayınca tekrar Küçükçekmece'ye gitti.
Dedi ki içeride değil, git buradan. Kapının önünde Ayşe'nin ayakkabılarını gördüm. Dedim ki Ayşe gittiyse ayakkabıları nasıl burada? Bana dedi ki ayakkabılarını unutmuştur.
Ayşe Tokyaz'ın cenazesi Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde toprağa verildi.